Gir, öldür, çık. Listenin beşinci sırasında Perkz bir balığın neler yapabileceğini gösteriyor.
Ama Perkz geldi, hala bitmedi olay.
Derken Baron'u almayı başardılar. Perkz araya girdi. En azından Slay'ı aradan çıkarttı. Sıçrasını da atıyor ama.
Archie <laughs> fazla inandı kendine.
Archie ne yapıyorsun? Ve Perkz oradan kaçmayı başardı. Tam elli yedi canla. İnanılmaz.
dokuz yüz elli yedinin Kled'le muhteşem kaçışı dördüncü sırada.
Mekan sapması da geliyor. Kled yolunda yakalandı. Şimdi Scar'dan inecek.
Şimdi üç kişi buradayken, üç kişi buradayken bakalım diğer tarafta.
Bir baron gelebilir. Koruyucu melekten çıkmış durumda ve barona başlayacak bu noktada World Elite. M M D'nin bu arada ışından olmadığını hatırlatalım. World inanılmaz hasar dokuz yüz elli yediden.
Hayda yalnız.
Sword Art'ın da üzerine gidiyor.
Aa!
Çıkabilecek misin oradan? dokuz yüz elli yedi yavaşlatıldı. Oradan çıkacak gibi görünüyor. Böcek hasar vermeye devam ediyor.
Ters ters tarafa koşuyor.
Yalnız ileri doğru atıldı.
Yalnız kaçtı oradan, dokuz yüz elli yedi kaçtı. Baron oluyor. Lee Sin'i de öldürdüler. Lee Sin'i de öldürdüler.
Lee Sin'i de aldılar. Baron'u da alacaklar.
Duvarlar bile onu durduramıyor ve üçüncü sıradaki Bjergsen kadim ejderhayı çalıp maçın kaderini değiştiriyor.
Bjergsen çalabilir.
Bjergsen'ı kahramanlık yapacak mı?
Bekliyor. Bjergsen bekliyor. İçeri girdi şimdi ve çalmayı başardı.
Aldı, Bjergsen aldı.
Aldatan kürenin dönüş hesabı. Orada Flash Wolves'u aldatıp takımına Kadim Ejderha'yı kazandırıyor Bjergsen.
Ava çıkan Marines kurtlara yem oluyor. İlk kanla yetinmeyen Betty'nin dörtte dördü ikinci sırada.
Bir büyülü kristal ok. Levi şimdi ultisini kullanıyor. İçeri girdi. Sword Art'ın üzerine gitti. Sword Art'ın üzerinde kullanılan Lissandra ultisi. Yalnız Lissandra'ya gelen güzel bir bitkinlik. Orada Galio da geldi ultisiyle ama Optimus düşecek. İlk kan Flash Wolves'a gidiyor. Sword Art da hala düşmedi. Slay'dan bu arada agresif bir sıçra ama Sword Art skorunu almak için yeterli olmayacak. Gigabyte Marines'in agresifliği onlara bir katliama mal oluyor. üçte üç. dörtte dört.
Mithy'yi takım arkadaşlarının gözleri önünde eriten Maple birinci sıranın sahibi.
Şimdi Maple iki kişinin arasında ve Mithy alıp oradan bir de çıkmayı başarıyor.